G-Man denen tuvalet burada. Çabuk Titanlara gönderin.
Skibidi skibidi. Skibidi.
Aha, al bakalım bunu seni pislik tuvalet. Ah, demek kendini sert bir tuvalet sanıyorsun ha? Pekala, pekala o zaman gel de yumruk ye.
Skibidi.
Aslında amacı sadece seni oyalamaktı Klozet beyinle. Speakerman.
Skibidi.
Bir Titan'ın nesi var?
İki Titan'ın sesi var. <laughs> Evet, iyi iş çıkardın Speakerman.
Ah, ne diyebilirim ki, sensiz olmazdı dostum. Bekle, hayır, bu bir parazit gemisi, Titanlara parazit yerleştirecekler. Ah, bu da ne?
Hey, neler oluyor Speakerman, iyi misin? Ah, bir sorun olmuş olmalı. Speakerman, Speakerman, beni duyuyor musun? Ne? Hayır, hayır Speakerman, ateş yok. Ben dostum, arkadaşım. Kes şunu Speakerman, seninle dövüşmek istemiyorum.
Yok edeceğim. Hayır, bu olamaz. Kameraman, buraya gel kameraman. Titanlarımız ele geçirildi. Kameraman, beni duyabiliyor musun?
Sizi gayet net bir şekilde duyuyorum efendim. Yine aleti siliyordum.
En iyi titanlarımızdan ikisini kaybettik. Bir taşta iki titan vurdular.
Ne? Ama efendim bu nasıl olabilir ki?
Skibidiler Speakerman'e parazit yerleştirdiler ve onu T V Man'e karşı kullandılar. Şimdi ise Speakerman suratımızı dağıtmaya geliyor.
Oh, hayır.
Speakerman hepimizi hurdaya çevirmeden önce parazitleri kontrol eden ana gemiye sızman gerekiyor. Anladın mı kameraman?
Ha, evet anladım efendim.
Bir hava aracına ihtiyacın olacak.
Sistem kalkış için hazır efendim.
Kameraman, bu görev çok ciddi, çok önemli. Eğer başarısız olursan bunca zamanki savaşı kaybederiz.
Endişelenmeyin efendim. Bana güvenebilirsiniz.
Pekala. İşte orada. O ana gemi benden iki tık uzakta. Heh, bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim. Şimdi tek yapmam gereken oraya girip şu parazitin işini bitirmek olacak. Bekle, neler oluyor? Bu da ne? Altımda iki tane skibidi mi? Bunlar nereden geldi? Bu görev beklediğimden biraz daha uzun sürecek. Çünkü misafirlerim var.
Burada Speakerman'ı az da olsa durdurmaya çalışacağız. Elini çabuk tut. Hadi asker, hadi hadi hadi. Evet, hadi şimdi çıkar o lanet paraziti oradan. Bunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin. Lanet olsun. Ah, hadi kameraman, o ana gemiye gitmelisin. Sen bizim tek umudumuzsun.
Evet, işte başlıyoruz. Tam hedefimdesin Skibidi. Eh, kilitlendi. <laughs> Bir tuvaleti indirdim. Ah, tanrım, bu çok zevkli. Pekala, şimdi diğerleri nerede? Ah, hayır, beni yakaladı. Vuruldum, vuruldum, düşüyorum.
Paraşütü kullan kameraman, paraşütü kullan.
Ah, ölümle burun buruna gelmiştim. Ama neyse ki izimi kaybettirdim. Ne? Bekle, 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 bekle. Hayır, hayır, hayır.
Kameraman, orada işler yolunda mı asker? Hadi durum raporu ver. Ah, nereye gitti bu? Her neyse, hadi şu şeyi çalıştıralım. Ateş, ateş, ateş. Bunu nasıl bu kadar kolay engelleyebiliyor? Speakerman'i çok iyi yapmışız. Dikkat et, dikkat et. Fikirlerimiz tükeniyor kameraman. Umarım senin durumun bizimkinden daha iyidir.
Ah, defol git başımdan seni pis kokulu ucube. Öl, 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 öl. Ah, gerçekten rahatmış. Şimdi tek yapmam gereken bu şeyi ana gemiye nasıl yönlendireceğimi bulmak. Ah, hadi ama bu sefer kesin öldüm.
Burada işler yolunda değil kameraman. O ana gemiye gitmelisin.
Ah, efendim, sadece bir dakikaya daha ihtiyacım olacak.
Speakerman üstümüze geldi. Bir dakika daha tutamayız kameraman.
Oh tanrım, gerçekten çok az zamanımız var. Kameraman buraya gel, bu acil bir durum.
Neden çalışmıyorsun seni aptal şey? Çalış, çalış.
Kameraman, kameraman. Üzgünüm kamera polis. Benim işim seni korumaktı. Başarısız oldun. Ne? Bu T V Titan.
Benden o kadar kolay kurtulamazsın. Speakerman, buradayım. Bugün sana neler oldu bilmiyorum eski dostum ama arkama yaslanıp şehri yok etmeni izleyecek değilim.
<laughs> Beni burada görmeyi beklemiyordunuz değil mi? Ve şimdi tam hedefimdesin güzelim. Bir füze mi? Ciddi misin?
Hadi kameraman hadi. T V Titan bize çok zaman kazandırabilir ama en kısa sürede bu işi bitirmelisin.
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum efendim ama arkamda güdümlü bir füze var, ondan kurtulamıyorum.
Kendine gel Speakerman, kendine gel. Beni tanımadın mı? Ben T V Man, en iyi arkadaşın. Birlikte savaşmamız gerekiyor, hatırlamıyor musun? Ah, tanrım, sanırım gerçekten hatırlamıyor. Bekle, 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 hayır.
Bu şey peşindeyken ben bu vuruşu yapamam ki. Hmm, ya da belki de şu şeyden kaçmama gerek yok. Bu benim son şansım. Hadi bitirelim şunu.
Zaman doldu kameraman. Speakerman geldi. İndir şunu, indir şunu. Ee, ne oluyor? Laboratuvara neden geri döndüm? Buraya nasıl geldim ben?
Evet, uzun hikaye.
Titan Speakerman geri döndü. Kameraman yapmış olmalı. Kameraman sen yaptın. Sen başardın. Gerçekten yaptın. Speakerman tekrar bizimle. Kameraman. Ha, ha, hayır. Kameraman. Kameraman sen ne yaptın? Birisi gidip onu kurtarmalı. Onu yakaladım, onu yakaladım. Merak etme. Seni yakalayacağım, yakalayacağım.
Evet, yakaladım.
Ah, başım çok ağrıyor. Ne- neredeyim ben, neler oluyor? Speakerman, beni sen mi kurtardın? Bu normale döndüğün anlamına mı geliyor yani?
Senin sayende kameraman, senin sayende.
otuz gün boyunca videolarımızı